Spekülatif Hakikat'ın ikinci bölümünde şirinlerin hiç de şirin olmadığını alemi cihana gösterdik. Verdiğimiz mesajlar doğru yerlere gitmiş olacak ki tepkiler çığ gibi büyüdü. Geçen hafta sevgili Gargamel'i, bir önceki hafta Tom'un makus tarihini değiştirdik. Kimin sahte iyi, kimin gerçek kötü olduğunu çok net anlattığımızı düşünüyoruz. Şimdi sıra Kabasakal kardeşimizde. Hadi başlayalım. Kendisine bağıran kuşa gayet kibar yaklaşan sakallı, narin bir adam görüyorsunuz. Gözü iyilikten başka bir şey görmeyen bu adam, çaresiz durumda kalan Safinaz için hemen dostlarını seferber ediyor. Maalesef yaptığı iyiliğin geri dönüşü bu şekilde oluyor. Koca bir hayal kırıklığı, koca bir namertlik. Sen git onu ölümden kurtar, o senin dayak yemeni kenardan ağzı sulanarak izlesin ve desteklesin. Ne diyebiliriz? Güce tapan düzeniniz batsın. Şimdi siz bir reis düşünün, çocuklarının dondurmasında gözü olan ve onlara şiddet eğilimi tavırlarla yaklaşan. Yine bir reis düşünün ki görevi başındaki polise fiziksel saldırıda bulunabilecek kadar seviyesiz olsun. Evet, böyle bir reis düşünemiyorsanız çok haklısınız. Kapalı ortamda sigara içmek yasaklanalı yıllar oldu ama şu görüntüye bakın. Ya bu ortamda astım hastası olsaydı? Böyle düşüncesiz bir insanın evlatlarına öğretebileceği şey şiddet ve kabalıktan öteye geçemezdi zaten. Eşine tasma bağlayıp dolaştırmasına ne demeli? Sen hangi çağda yaşıyorsun, beyni yosun bağlamış adam dedirtiyor. İşçi sınıfını hor görüp azarlayan bu şahıs kendini ne zannediyor? Şans eseri aynı ortamda bulunduğu Narin Sakal'ın iç çamaşırını çıkaracak hakkı kendinde nasıl görüyor? Veya bu mudur bizim misafir uğurlama şeklimiz? Şu terbiyesizliğe bakın. Narin Sakal'ın hayat dolu gülüşü, sımsıcak sarılışı, kadınlara karşı bir hassasiyeti var. Affedersiniz ama bu dağ ayısı Temel'in ne insanlara, ne kadınlara, ne de hayvanlara bir saygısı var. Hayatı sadece kaba kuvvet ve yediği ıspanaktan öteye geçemeyen hain Temel'in de maskesini düşürdük. Ona bildiği en iyi şeyle cevap vermek isterdik ama ona onun istediği şeyi vermeyeceğiz. İnşallah Narin Sakal'ın yaşadığı bu zulme hep beraber dur diyeceğiz. Her serinin sonunda ısrarla söylemeye devam edeceğiz. Bu küresel sahte iyilik lobisine karşı sanatla, bilimle, ilimle baş etmeye devam edeceğiz. Kalın sağlıcakla.